Arif Baba ağladı.
Git git bak.
Arif Baba'yı ağlattılar.
<laughs>
Bak abi. Bak abi bak. <laughs>
Bak.
Gel abim biraz biraz gel gel. Hadi biz. Şöyle bir şey. Sen bana güveneceksin. Ha ha. Buna bırakıyorum.
Hadi öp babayı öp. Öpücük at babaya. Öpücük at babaya.
Ben sana almaya gelsen sana bıraktım. Ne yaparsan iki tane.
Tamam Arif, sen benimsin bundan sonra.
Ayşe'yi ver bakalım.
Kemal abinin arkadaşı.
Tamam, sen benim arkadaşım ol.
Ortağı. Sen bu ortağıydın.
Ortağım ol.
Sen Köksal babanın ortağı Arif. Köksal babanın.
Ayşe benim. Sevgili benim.
Ayşe, Ayşe de Arif'in. Arif ben sana bir sürü, bir sürü manita bağlayacağım.
Ayşe de benim.
Bunun hep sevgililerini sana ben ayarlayacağım.
Hepsi ben sana yok. Cezalısın.
Ee, Ayşe, baba Ayşe'yi veriyor musun bize baba?
Arif ceza olarak bir şarkı söyle bakayım şimdi.
Bak.
Ama şarkıyı söylemedi seni hak etmeyecek.
Hadi bir şarkı söyle. Ama bir şarkı söyle. Ama bir şarkı söyle.
Hadi bakalım.
Söyle bir tane, bir şey olmaz.
Hadi bir tane söyle.
Hadi bakalım.
Çok az. Hadi çok az. Hadi söyle.
Hadi bakalım bir söyle hadi.
Bir tane söyle.
Gülelim.
Arif, Arif, Arif.
Ama bak seni burada güzel kızlar var ha, onlar izliysen hepsi.
Köksal baba.
Önce girelim onları.
Evlendireceğim ikinizi birden.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bir şarkı söyle. Bilmiyorum. Süleyman abi bilmiyorum diyor abi. Bir dahakine söyleyeyim diyor.
<laughs> Ulan sen nasıl bilmiyorsun? Sen bundan daha iyi konuşuyorsun. Sen var ya. Sen,
Bu sesi geçer ya. Sen emanet et bana.
seni, seni baba o zaman kesecek.
Abi e, Latif de var, Arif de var, Köksal Baba da var.
Söyle söyle hadi.
Bunlar oldu bir çete abi.
Bunlara yapacağız çete, bunlara bir güzel bir film çekeceğiz.
O- <laughs> Eyvallah abi. Eyvallah abicim benim. Abi çok teşekkür ettik.
Hadi bakalım.
Kırmadık sizi.
Biz teşekkür ederiz. Arif'in var mı bir isteğin bizden?
Yok diyor abi. Canınızın sağlığı. Babaya bir öpücük at.
Kendine iyi bak. Öpüyoruz seni. Baba bir çekilsin.
Biz de sizi öpüyoruz abi. Allah'a emanetsiniz abi.
Bir yere kaybolma, bir daha alırım seni yukarıya.
Görüşürüz.
Şarkı markayı yapacağız şimdi. Çocuklar gelecek. Şarkı armağan edeceğim sana.
Tamam abi. Buradayız abicim. Görüşürüz abi.
Tamam, yayında kalın. Baba şimdi yayında alacağım sizi.
Tamam. Tamam abim benim.
Senin var ya.
Görüşürüz. Allah'a
Bu kız onu ayrılmasın bir yere.
Senin var ya. Baban ayakla bana güzel bir evine yolunu.
Ayşe benim de ona. Ayşe benim de ona aşık. <laughs>
Ayşe benim değil oğlum bu.
Senin de.
Ne değil la bu? Ayşe benim değil.
Ama ver onu sana hadi.
Hadi bak. <laughs> Eyvallah abi. Abi kendinize iyi bakın.
Tamam, bekliyorum şey ya.
Buradayız. Geliyoruz abicim. Görüşmek üzere.
Sayfada kalın, alacağım şimdi yukarı.
Tamam abim benim.
Bunları ben şey yapayım. Bir tane bakalım, burada vardır illa.
Tamam abicim. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Tamam.